Hayır, gelebilir. Benim düğünüm. Değil mi anne? Gelebilir.
Olmaz Doruk'cum. Gelemez.
Ama ben Nezir amcama söz verdim. O da bana söz verdi. Geleceğim dedi.
Ama Nezir amcanla babanın arası iyi değil.
Ama babam istediğimiz herkesi sevebilirmişiz dedi.
Evet oğlum, ben öyle söyledim de.
Arif abinizi de sevebilirsiniz dedi. Ben kızmam dedi.
Babanın demek istediği aslında farklı bir şey Doruk'cum. Nezir amcam pek iyi biri değil. O yüzden sünnet düğününe gelmemesi daha iyi, tamam mı? Hadi.
Hiç mi gelemez Nezir amca?
Hayır oğlum, hiç gelemeyecek.
Hadi bakalım.
Anne, hadi. Geldim kızım.
Şirin. Şirin hadi, işimiz çok, hadi. Şirin.
Gel.
Efendim Şirin Hanım geldiler.
Al hemen, al hemen içeri.
Buyurun.
Hoş geldin Şirin.
Hoş bulduk.
Bu ne güzel sürpriz böyle.
Öyle mi?
Bence öyle. Geçsene, otur. Ne ikram edeyim sana, ne içersin?
Ya, hiçbir şey almam, seni görmeye geldim.
Peki. Nasılsın bakalım?
İyiyim.
Evde durumlar nasıl? Sarp'la Bahar sizde mi hala?
Yani bizdeler ama galiba bugün taşınacaklar.
Araları iyi mi?
Yani işte çocukların yanında iyi gibi yapıyorlar. Bence ablam hala o kahveciyle beraber.
Öyle mi?
Bence öyle.
Nezir'den haber aldılar mı hiç?
Aslında geçenlerde eve bir paket geldi. Nezir. Neydi soyadı?
Korkmaz.
Ha? Nezir Korkmaz. Ondan paket geldi.
Ne paketi?
Ha öyle önemli bir şey değil. Bahar'ın çocuğuna sünnet kıyafeti göndermiş.
Sünnet kıyafeti mi?
Dora sünnet yapılacak da bu hafta sonu. Onun için hediye göndermiş Nezir. Hatta sünnete Nezir de davet edecekler.
Ya akıllarını mı kaçırdılar bunlar? O adamlar neden irtibat kuruyorlar ki? Hepimizi tehlikeye atacaklar.
Suat, aslında ben başka bir sebep yüzünden geldim. Yani senden bir şey isteyecektim.
Seni dinliyorum.
Malum işsizim. Kursu da bıraktım. Hiç de param yok. Böyle bütün gün babamla böyle dikiş dikiyorum.
Senin için ne yapabilirim?
Belki bana iş verebilirsin.
Çok isterim ama yapamam. Pırıl senin burada çalışmandan hiç hoşlanmaz.
Öyle mi?
İş veremem ama sana para verebilirim.
Bir işi tercih ederdim ama yani tabii biraz fazla sıkıştım bu ara.
Kızım, bana muhasebeyi bağlar mısın?
Nezir Korkmaz. Bakalım senin şirketin neredeymiş? Buldum. Mecidiyeköy. Güzel. Merhabalar.
Merhabalar.
Mecidiyeköy'e gideceğiz. Ya böyle olmuyor. Parmağım acıyor böyle ya.
Olmaz tabii, ters tutuyorsun makası. Bırak. Çıkar onu elinden. Şu yüzük parmağını sok şuraya bakayım. Evet. Evet. Ha. Evet. Ha. Bak mazeretin de kalmadı. Çalış şimdi. Derin kesme.
Allah'ım ne olur mahallede yangın çıkmış olsun, evi boşaltın demeye gelmiş olsunlar.
Ya ağzından yel alsın, sen ne biçim konuşuyorsun böyle? Felaket çağırma.
Hah, felaketi çağırmaya gerek yok ki. Davetsiz geliyor zaten.
Anam ne yapacaksın? Felaket felaket çekiyor demek. Günaydın babalık.
Hoş geldin kızım. Sen gelirim demiş miydin bugün için?
E dedim ya tabii.
Aa, hoş geldin, hoş geldin. Kahvaltı ettin mi?
Ay ne kahvaltısı be. Çalışmaya geldim ben buraya. Hem sen merak etme ben yolda simit falan yedim.
Bakalım.
E sen geldin madem. Ben de biraz mola vereyim.
Otur Şirin. Ya da kalk Şirin.
Değil mi?
Tabii tabii kalk. Önce Ceyda'ya bir çay koy, ondan sonra gelir işinin başına oturursun.
Bir de hizmet mi edeceğim ben?
Yok be babalık istemiyorum ben çay filan.
Sağ ol. İyi ki.
Ama bir kahveni içerim güzel ellerinden.
Hay aklınla bin yaşa sen. Ben de içerim kahve. Hadi kızım git bize kahve yap. Hadi canım.
Ne yapayım ben?
Kızım şunların ipliklerini alıver ucundan sen, sonra makineye takılıyor onlar. Yavaş. Heh. Hadi bakalım.
Bir de kahve yapıyorum ya. Düştüğüm hale bak.
Bak böyle geçecek. Ama böyle dışından geçecek, buradan geçecek.
Şimdi iç bakalım.
Böyle bir aşağı doğru alıyorsun. Bu şey ilk delikten illa inecek aşağı bir diş var. Bu dişten geçtikten sonra iğneye takıyorsun. Bu böyle tıkır tıkır çalışmaya başlıyor.
O kadar da kolay değilmiş be babalık.
Evet canım alışıyorsun. Ben de başta zorlanıyordum.
Kahveler de geldi.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Köpüklüyü misafirimize verelim.
Ama bu benim kısmetim.
Değilmiş demek ki. Hadi afiyet olsun bakalım.
Hı. Vallahi nefis olmuş, ellerine sağlık.
Ha, onu diyordum işte. Bunlar eskiden pedallıydı biliyorsun sen. Böyle ayakla bastırıyorsun falan. Sonra bunlara bir motor taktığında bunlar uçuyor artık. Cayır cayır gidiyorlar. <laughs> Ya alet işler el övünür. Telefon mu çalıyor?
Benimki. Efendim Emre.
Merhaba Şirin. Ya annen geldi mi eve?
Yo. Ne alaka, niye eve gelsin ki? İşte değil mi?
Ya sorma, kafede çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Annem çocuğu öğrenmiş. Kafeye gelmiş. Bayağı yaygara çıkartmış.
Ne? Ee? Anne? Niye ağladın sen? Yoksa biri falan mı öldü?
Kimsenin öldüğü falan yok. Nereden çıkarıyorsun bunları şimdi?
Ne bileyim, seni böyle görünce korktum bir an.
Biz annemle işten ayrıldık.
Neden?
Yürümedi. Yani biliyorsunuz işte. Emre Bey bize karşı suratlıydı. Yani bir şey söylemiyordu ama biz anladık onun soğukluğunu. Değil mi Bahar?
Evet, öyle oldu.
Ondan sonra artık orada da huzurlu çalışamayız. En iyisi ayrılalım dedik.
Evet. Güzel güzel de konuştuk Emre Bey'le. O da sağ olsun bizi dinledi, anladı. Siz bilirsiniz dedi.
Hay Allah ya. Hay Allah ya. Aa.
Tamam canım, tamam. Üzme kendini o kadar.
Ya nasıl üzülmeyeyim Hatice? Siz çok ayıp etmişsiniz Emre Bey'e. Adam demedi mi bunca sıkıntının arasında bana eleman aratmayın diye?
Öyle dedi ama...
Aması yok Hatice. Biz çok iyiliğini gördük Emre Bey'in. Hani Bahar dönene kadar yerine adam bulmaması bile başlı başına büyük incelik. Ama siz onu yüzüstü bırakıp gelmişsiniz. Ben de çok üzüldüm. Teessüf ederim size. Çok teessüf ederim.
Tamam Enver'cim. Yani Emre Bey öyle söyledi ama belli ki rahatsızdı bizden. Yani kaşından gözünden insan anlıyor.
Hatice'ciğim rica edeceğim.
Üzülme babacığım. Duyduğuma göre olay pek de annemin anlattığı gibi değil.
Ne demek bu?
Emre ile konuştuk biraz önce. Annemi aramış ama ulaşamamış. Emre'nin annesi kafeye gelip annemle ablamı işten çıkarmış. Hatta çıkarmakla kalmamış, kötü kötü şeyler de söylemiş. En çok da anneme. Emre'nin çalışanı anlatmış Emre'ye.
Doğru mu bu? Böyle mi oldu?
Bir tatsızlık oldu evet ama o kadar büyütülecek bir şey değil.
Ne demek büyütülecek bir şey değil? Büyütmüşsünüz ki buradasınız. Büyütmüşsünüz ki o kadar ihtiyaç duyduğunuz işten çıkmışsınız, gelmişsiniz. Bana bir anlatır mısınız Allah aşkına? Ne yaptı bu kadın size? Hatice?
Niye soruyorsun ki baba? Kadın Ceyda'dan torunu olduğunu öğrendiğinde sinir krizi geçirmiş demek ki.
Of!
Ne? Öyle değil mi?
Öyle mi Bahar? Benden mi çıktı olay?
Ah ya o belli ki dengesiz bir kadının tekini söylediğini duymuyor. Hadi siz bir elinizi yüzünüzü yıkayın, sonra konuşuruz hadi. Hadi.
Gel anneciğim.
Çalışanlar duymuş. Ağır hakaretler etmiş anneme. Ceyda'ya da adi kadın falan demiş. Gerçi o hakaret sayılmaz.
Şirin sen bir sussana artık ama.
Yok be, merak etme. Sallamıyorum onu. Siz benim yüzümden işinizi kaybetmişsiniz, onu mu takacağım?
Senin yüzünden değil Ceyda'cığım. Hadi anne gel biz elimizi yüzümüzü bir yıkayalım.
Üzülmeyin bu kadar ya. Kadının terbiyesizliği sonuçta. Hayır kadın da haklı. Onun da yaşadığı kolay değil yani. Ha şimdi kendimi onun yerine koyuyorum da. Ay aman Allah yazdıysa bozsun.
Şirin sen biraz daha konuşursan sonu iyi olmayacak.
Neden haklı kadın? Beni mi beğenmedin? Yoksa Feride Hanım'ın asaletine yakışmadı mı benim çocuğum?
Ben öyle mi diyorum? Kadının aniden çocuğunun oğlu çıktı.
Yok. Ben biliyorum senin niyetini de yemezler. Aklınca kavga çıkaracağım. Ben de sana dalacağım. Sen de bu bahaneyle toz olup işi bize yıkacaksın değil mi?
Ne ilgisi var canım?
Ama uğraşma. Seni bugün dövmeyeceğim. Yani kenara not alırım, iş bittikten sonra dalarım, o ayrı. Ama bugün sana dayak yok gülüm. Oturacaksın çalışacaksın bizle.
Ne alaka ya? Ben işten kaçmıyorum ki.
Evet geldim Enver abicim. Ne yapayım?
Sen kumaş kesiver kızıma, kalıplar orada.
Hop hop hop. Sen nereye gidiyorsun öyle yengeç gibi?
Tuvalete. İzin var mı?
İyi. Çabuk çabuk git gel. Allah Allah ya.
Tutturdunuz bir şey yapma diye.
Anam hiç çok vakit yok. Cumartesi de sünnet diyorsunuz. Biz habire sofra kurup kaldırırsak nasıl yetişecek onca iş?
O da doğru ama benim hiç içime sinmedi. Yani hiç alışkın değilim.
Anne, ben bir çarşıya gidip geleceğim yemekten sonra.
Hayır.
Hayır.
Ya 2 saate gider gelirim.
Hayır.
Hayır.
Niye?
Bahar'cığım, bu arada sen de canını hiç sıkma olur mu? Bak dünya kadar gömlek siparişi var. Allah'ın izniyle yenileri de gelir. Biz de el ele veririz. Hep beraber sağlık sıhhat içinde çalışırız, kazanırız.
İnşallah Emre abiciğim, inşallah.
Bak iş giderse gelir ama sağlık giderse gelmez. Üzülmek yok.
Vallahi doğru söylüyorsun. Bunu tabii en iyi benim bilmem gerekiyor ama işte insan unutuyor. Başına gelse bile unutuyor.
Ha.
Evet, buyur.
Hatice, biz bu Şirin'in eski odasını atölye yapalım. Kesim işini oraya taşıyalım. Benim atölyeye de bir makine daha koyarsak işler daha randımanlı gider.
Hayır ya. Göz dikmeyin artık odama. Ben odama geri döneceğim.
Yok dönmeyeceksin, o oda atölye olacak.
Ama bak çocukları unuttuk. Kim alacaktı onları bugün okulda?
Yok, unutmadık, babaları alacak.
Aman iyi, korktum orada kalacaklar diye.
Nereye götürecek babaları onlar alınca?
<clears throat> Unutamadım. Evine götürecekmiş.
Taşındı mı ne çabuk?
Daha tam taşınmadı ama. Yani taşınmamış. Birkaç eşya gelecekmiş bugün. Bayağı bir eşya. Çocuklarla yardım etmek istemişler. Ondan heveslendiler.
Etsinler, etsinler, hoşlarına gider.
Nereye taşınmış? Size yakın mı?
<clears throat> Epey yakın. Epey yakın. Peçete verir misin anne?
Al kızım.
Tam olarak nerede?
Vallahi Ömer abi yani ben de tam olarak bilmediğim için ama bizim oralarda işte. Bizim mahallede.
Söylesene tam olarak nerede? Ya ben git gel ezberledim oraları, bilirim, söyle.
Bizim yukarılarda.
O yokuşun yukarısı mı?
Oralar gibi, evet. Ben de tam olarak bilmiyorum çünkü gitmediğim için daha.
Başka ayran var mı anne?
Var kızım. Dolaba sığmadı. Dışarıdaki dolaba koydum.
Anne sen açar mısın?
Ha? Alo.
Alo?
Merhaba, ben Hatice.
Bahar yok mu?
Bahar yanımda tabii, vereyim. Vereyim. Al kızım.
Efendim?
Bahar selam. Biz çocuklarla okuldan çıktık, eve dönüyoruz.
İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Çocukların karnı açtır. Onlara bir şey yedir istersen.
Yeriz, merak etme.
Senin işin varsa ben gelirim onlara bakmaya.
Yok yok, biz hallederiz. Bugün eşyalar geldi de akşam gelip görürsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.